Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.
Semure bin Cündeb radıyallahu anh. Daha çok Ebû Saîd künyesiyle bilinen Semure bin Cündeb radıyallahu anh, 612 yılında dünyaya geldi. Henüz küçük bir yaştayken babasını kaybetmişti. Annesi Semure'yi de alarak Medine'ye göç etti. Çocuğuna da bakmak şartıyla Ensardan Ebû Saîd el-Hudrî'nin amcası Mürey bin Sinan bin Salebe ile evlendi. Böylece büyüyünceye kadar Semure'nin bakımını üvey babası üstlendi. Semure, 15 yaşlarındayken akranı olan Rafi bin Hadic ile birlikte Uhud gazvesine katılmak istedi ve iyi ok attığı için arkadaşının orduya alınıp kendisinin geride bırakılmasına itiraz etti. Resul-i Ekrem'e güreştikleri takdirde Rafi'yi yeneceğini söyledi ve gücünü ispatlaması üzerine orduya alındı. Beyat-ı Rıdvan'da da yer alan Semure, ilk gençlik yıllarında Allah Resulü'nün yanında bulundu ve kendisinden duyduğu hadisleri titizlikle ezberlemeye çalıştı. Yaşının küçüklüğü sebebiyle Resulullah'ın sohbet meclislerinde konuşmaktan çok dinlemeyi tercih ederdi. Bugün Semure radıyallahu anh'a nispet edilen Es-Sahife, onun Allah Resulü'nü can kulağıyla dinlemesinin bir ürünüydü. Rivayetlerinin değişikliğe uğramaması konusunda titiz davrandığı belirtilen Semure'nin adı, hadis yazan sahabiler arasında da geçmekte ve Semure bin Cündeb'den oğullarına diye başlayan sayfasının oğullarına emanet ettiği uzunca bir risale olduğu kaynaklarda ifade edilmektedir. Semure radıyallahu anh'ın Es-Sahifesini hadis rivayetiyle meşgul olan Sa'd, Süleyman, Said, Abdurrahman, Mutarrif ve Ahmet adlı oğullarıyla Ümmü Sabit adlı kızına bıraktığı, torunları Hubeyb bin Süleyman, Cafer bin Sa'd ve İshak bin Sa'd'ın da ailede ilim ve rivayet geleneğini sürdürdüğü, hatta Meysere ve Said bin Ebu Hind adlı iki kölesinin de onun hadislerini rivayet edenler arasında yer almaktaydı.
Semure önceleri Kufe'nin Künase bölgesine yerleşti. Daha sonra Basra'dan bir ev alarak oraya göç etti ve bu şehrin imar planlarıyla ilgilendi. Basra valisi Ziyad bin Ebihe, Kufe valiliği de verilince, Ziyad Kufe'ye gittiğinde Semure'yi Basra'da, Basra'ya gidince Kufe'de yerine vekil olarak bırakırdı. Ziyad bin Ebih'in ölümü üzerine Halife Muaviye, onun bu göreve devam etmesini istediği için Semure radıyallahu anh 18 ay daha Basra valiliği yaptı. Ardından azledilerek yerine Abdullah bin Amr bin Gaylan getirildi. Sadakatine rağmen Muaviye'nin kendisini azletmesine kızan Semure, kızı Ümmü Sabit'i Hazreti Ali radıyallahu anh'ın taraftarlığı ile bilinen Muhtar Es-Sekafi ile evlendirerek onunla ilişkilerini güçlendirdi. Valiliği sırasında Müslümanları tekfir edip cinayetler işleyen haricilere karşı çok sert davrandığı için onların büyük tepkisiyle karşılaştı. Ancak İbn Sirin ve Hasan-ı Basri gibi Semure'yi iyi tanıyanlar kendisinden övgüyle söz etmiş, rivayet ettiği hadislerin sıhhatine vurgu yapmıştır. Sahih-i Buhari'de 10'dan fazla, Sahih-i Müslim'de 12, Ahmet bin Hanbel'in Müsned'inde 190, Tebari'nin El-Mu'cemul Kebir'inde 356, Hakim'in El-Müstedrek'inde 30'u aşkın rivayeti bulunan Semure bin Cündeb radıyallahu anh, Muaviye'nin halifeliği döneminde Kufe'de veya Basra'da Hicretin 60. yılında vefat etti. Salatu selam, alemlerin efendisi Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme, onun aziz ve pak ailesine ve her biri gökteki birer yıldız olan aziz sahabe-i kiramın üzerine olsun.
Yıldızların İzinde. Hazırlayan Mutlu Doğan. Seslendiren Mustafa Aygül.